Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Hepimize, herkese, bütün hastalara şifalar versin inşallah. Evet arkadaşlar, yine güzel bir modelle sizlerleyim. Ben çok beğendim modeli. Rengarenk, şöyle gökkuşağı gibi. Ee, modelimi çıkarttım. Sizlerle de anlatarak sizlerle de paylaşmak istedim modelimi. Hep birlikte işleyeceğiz inşallah. Şöyle lila rengim var. Şöyle sarı rengim var. Bunlar modellik olduğu için. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek alt zincirimi çekiyorum. Fazla büyük çekmeme gerek yok canlar. Her zamanki söylediğim gibi. Şöyle bir göz kararı bir zincir çekelim. Anlatımlık olacağı için. Evet. Şöyle üstüne aldım arkadaşlar. Şöyle bir iki zincir çektim, üstüne aldım. Şöyle battım şuraya. Bakın hemen başına battım. Bir zincir çektim. Aynı yere üç tane batıyoruz canlar. bir iki üç. Bu sırayı başa kadar böyle devam ettireceğiz. Zincir çekmiyoruz. Üstüne aldım. bir iki atladım. Şöyle hemen yanına battım. Bakın. Bir zincir çektim. Üstüne aldım. Hemen yanına şöyle iki üç üstüne aldım. iki tane atladım. Hemen bakın yanına şöyle battım. Bir zincir, şöyle üç tane trabzan işliyoruz hemen yanına. üç üstüne aldım. iki tane atladım. Üçüncüye bakın şöyle battım.
Bir zincir üstüne aldım. Bir, iki, üç üstüne aldım. Bir, iki, üçüncüye battım. Şöyle bakın. Bir zincir üstüne aldım. Aynı yere yine üç tane batıyoruz canlar. üç tane trabzanımızı işledik. Şöyle geldik. Kenara bir tane trabzan işledim canlar. Şöyle. Şimdi sarı ipimizi takıyoruz arkadaşlar. Bu modeli ister iki renkli, ister üç renkli, istediğiniz renge kadar işleyebilirsiniz. Ben diğerini ilk yaptığım üç renkli, bunu da iki renkli yapmayı düşünüyorum. Yani iki renkli olarak anlatacağım size. dört beş tane zincir çektim. Şöyle bakın, şurada boşluk var. Bir tane battım. Bir zincir üstüne aldım. Bir tane daha. Bir, iki, üç. Üstüne aldım. Bakın şöyle battım. Bir, üstüne aldım. iki, üç. Üstüne aldım. Bakın şuradaki boşluğa battım. Bir zincir üstüne aldım. üç tane batıyoruz. Modelimiz hem güzel hem kolay arkadaşlar. Yani yeni öğrenen kişi bile rahatlıkla örebilir. Aynı işlemi başa kadar işliyoruz arkadaşlar. iki, üç. Bir zincir, yine üç tane. iki, üç. Bakın şöyle. Şimdi buradan dediğim gibi üç renk, istediğiniz renge kadar çıkabilirsiniz. Ben iki renkli bunu işledim. İşliyoruz hep birlikte. İlk anlattığımı da Buradan başladığım için çeviri olmadığı için bunu böyle yapacağız. Başa üç, bir zincir, şöyle bir tane üstüne aldık. Yine üç tane trabzan, bir zincir. Bakın şöyle şöyle boşluk bırakıyoruz. iki, üç, bir zincir, üstüne alıyoruz, batıyoruz. Üstüne aldık. Şöyle şuraya iki, üç, bir zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Bir zincir, aynı yere batıyoruz. Evet canlar. Şöyle sarıyı da çekelim. Onu da anlatayım. Sonra modelimize bakalım. Evet. üç tane trabzan, bir zincir, şöyle üstüne aldık. Yine bakın üç trabzan, bir zincir. Bundan neler yapabiliriz? Battaniye yapabil-, yapabiliriz. Bebek battaniyesi yapabiliriz. Bebek yeleği yapabiliriz. Yani normal yelek olur, süeter olur. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Çok e, çabuk ilerleyen bir model, güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlere de inşallah anlatabilmişimdir canlar. üç tane batıyoruz. Ben burada bunun, yani bu modelin e, iki renkli veya üç renkli de yapılabileceğini anlatmak için bu şekil yaptım arkadaşlar. Yani ilkini üç renkli, bunu da sizlerle birlikte iki renkli olarak işledim.
Yani her şekilde güzel oluyor. İki renkli de güzel oluyor. Üç renkli de güzel oluyor. Onu anlatmak istemedim, istedim canlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu anlatımlık modelimiz. Şöyle önü, arkası, bir daha çevireyim net çıksın. Aynı yani modelimizin. Evet canlar, ben sizler için ayrıyetten biraz büyük bir model işledim. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi iki renkli de yapabilirsiniz, üç renkli de yapabilirsiniz. Ben bunu anlatmak için yani e, ikinci modelimi böyle, sizlerle olan modelimi böyle işledim. Evet canlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Harika bir model. Ben çok beğendim. Beğenerek keyifle ördüm arkadaşlar. Yani bu güzel modeli sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle bundan yani bebek battaniyesi olabilir. Normal battaniye örebilirsiniz. Yani televizyon battaniyesi örebilirsiniz. Bebek yeleği, her şey olur yani. Süveter olur. Yani bunun da önünü arkasını anlatayım. Gördüğünüz gibi ön kısım, arka kısım aynı. Devam ettiririm belki diye iplerini de kesmedim daha. Şöyle. Evet canlar. Gördüğünüz gibi harika bir modelle geldim sizlere. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, izlemelerinizi esirgemeyin canlar. Biliyorsunuz onlar bizim için çok önemli, beğeniler, yorumlar. Evet canlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.